Yolunu takip et.
Ben de onu yapmaya çalışıyorum da onu dengeleyemiyorum.
Korkma abi, böyle rahat ol. Bas debriyaja. Kapı tarafındaki ayağına bas. Bas. Basma.
Tam bastım.
Ha, kaldır. Gaz ver. Yavaş. Ha. Şimdi ikiyle gidiyor. Ha. Ha böyle. O tarafa gitme. Bu tarafa git. Çok gelme. Çünkü o tarafa gelenler ki seni gezsin. Gidebildiğin kadar böyle. Yavaş yavaş. Ha. Gaz ver. İstediğin kadar ver. İstediğin kadar çek. Araba arkada geliyor.
Sen onu tak.
Ben onu takip ediyorum. Ayna bende. Sen onu bana bırak. Gaza çok yüklenme. Gaza çok ayağını çek. Gaz veriyor. Şu ayağını az yukarı kaldır. Titriyor mu ayağını?
Yok.
Gaz ver. Aferin. Arada aynana kontrol et.
Tabii onu biliyorum.
Hı.
Sen de her şeyi öğrendin de bu işte ayak kısmını, direksiyonu. Yoksa ben çoğu şeyi senden öğrendim.
Abi. Ha böyle.
Arka taraftaki arabayı tam nerede olduğunu görüyorum.
Ne yapıyorsun ya?
Burada da arkamda mı değil mi diye görüyorum.
Evet. Dur, araba var. Ha böyle sabit tut, seni geçsin. Ha. Ha.
Ramazan beni bir çekeydiniz böyle.
Ramazan'ın video almıyor ki.
Ramazan'ın bir şeysi zaten bir gün olmamış.
Alayım kız videoya.
Ver Haydar alsın beni. Kapat.
Durdur ha Haydar. Var ama az kaldı biraz var. Ben çeki şu anda.
Kapat tekrar açayım.
Aha.
Yok şimdi hazır. Devam etsin öyle.
Evet, böyle. Ramazan bu aldığına emin misin?
Ha alıyor.
Ha. Aferin, ha böyle. Çok değil. Ha dönder. Ha dönder, tamam. Ha. Yolunu sabitle. Bak gaz veriyor, gördün mü? Çaktırmadan gaz veriyor. Bak çok gaz verme. Çünkü araba bağırıyor, vites istiyor. Korkma. Korkma, benim olduğum yerde korkma. Ben bırakmam arabayı. Sen böyle devam et. Ramazan senden çok güzel sürüyor.
Maşallah.
Ha.
Maşallah hanıma.
Bence utanman lazım.
Maşallah sürsün. Daha iyisini sürsün inşallah.
Bana doğru. Çok değil.
Düzelt sana doğru. Sana doğru. Sana doğru. Sana doğru. Hah, çok değil. Şimdi bana doğru. Hah, böyle kal. Biraz daha bana doğru. Biraz daha. Hah. Şimdi sana doğru derken şöyle, bana doğru derken böyle. Sana doğru bak. Şu an çizginin üstüne gidiyorsun. Bana doğru. Bana doğru.
Görüyorum da daha direksiyonu ayarlayamıyorum.
Yok yok, bir şey olmaz. Sen yenisin.
Onu fark ediyorum.
Sen yeni olmana göre hiç istop da etmeden kaldırdın. Yani bu ben yani 2 senede Ramazan'a bu kadar öğretemedim. Evet, gidiyoruz. Araç böyle sürülür. Başka çözümü yok. Hatta dörtlülerini de söndürem, kimse seni acem bilmez.
Usta şoförsün diye.
Ha. Evet, şu an Fadime Hanım arabayı kullanıyor. Onun yolculuğuyla seyahat ediyoruz. Kendisi burada. Minik ailesi arkada.
Öyle.
Evet, gidiyoruz. Hadi gaz verme. Gazdan çek ayağını. Gazdan çek ayağını. Çek ayağını. Ramazan sen tut. Bak şuraya gireceğim.
Hayır.
Hah, böyle gaz verme. Hafif hafif ver. Çok hafif ver. Çok hafif ver. Heh.
Dolmuş.
Yolunu takip et. Bak bu biraz virajlı. Çok böyle bana doğru değil.
Aa, çok iyi ya.
Ama çok sana doğru da değil.
Taş
Hafif meyil.
Heh.
yaptım taş. Oo, beşte dolmuş ha.
Gazda hiç ayağını oynatma. Dengeyi şaşırır, refüje vurursun.
Hı hı.
Dönder bana doğru. Hafif hafif bana doğru. Hafif hafif bana doğru. Heh. Çünkü meyil bana doğru. Şimdi sen kendine doğru. Kendine doğru. Bu tarafı bana doğru. Çünkü aşağıdan araba gele çıkabilir. Sen önüne bak, ben bir bakıyorum. Sen devam et, ben bakıyorum. Sen devam et, araba yok. Gir şeridine.